Ve inşallah bu seçimlerde, yerel seçimlerde e, Türk milleti genel seçimde vermiş olduğu yanlış oyları düzelterek Zafer Partisi'ne Türkiye'nin örtülü istiladan kurtulması doğrultusunda çalışması için, en azından belediyeler zeminde çalışması için önemli bir fırsat verecek diye düşünüyorum. Sahadan aldığımız tepkiler de bu doğrultuda her yerde Zafer Partisi'ne yönelik büyük bir ilgi, alaka ve destek var. Ve e, bizde de e, seçim ittifakına girmek isteyen birçok siyasi parti olduğunu görüyoruz. Öncelikle size sorayım, seçimlere ittifakla girmeliyiz diyenler bir parmak kaldırsın bakayım. Evet, tek başımıza girelim diyenler. Evet, tek başına kaldı. <laughs> Evet, evet. Şimdi, <laughs> e, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taban da her yerde tek başımıza girelim diyor. Çok ve e, diğer partilerden bize gelen, bu seçimden sonra gelen seçmen de e, tek başımıza girelim. Ana, burada, burada gücümüzü ortaya koyalım e, şeklinde bir tavır içerisinde. Biz de e, Anadolu'yu dolaşıyoruz. Arkadaşlarımız Anadolu'yu dolaşıyor, temaslarda bulunuyor. Genel e, seçimlerde göstereceğimiz adaylarla ilgili tespitlerde bulunuyoruz. E, biz diğer partilerden daha erken bir tarihte adaylarımızı açıklayacağız arkadaşlar. Çünkü sahada daha uzun süre çalışmak zorundayız. Daha fazla zamana ihtiyacımız var. Diğer partiler kadar büyük e, mali kaynaklarımız yok. Her şeyi sizler biliyorsunuz. İşte dişimizden tırnağımızdan arttırarak e, oluşturuyoruz. Onun için daha fazla yürümemiz lazım, daha fazla el sıkmamız lazım, daha fazla insanla bir araya gelmemiz lazım. Bu da son iki aya sıkıştırılacak bir şey değil. Daha uzun bir zaman dilimine ihtiyacımız var. Bundan dolayı biz de arkadaşlarımızı e, sonbahardan bitmeden muhakkak e, Ekim ayı içerisinde büyük bir bölümünü açıklamış oluruz diye düşünüyoruz. Ve e, ondan sonra da arkadaşlarımız yoğun bir şekilde sahaya çıkacaklar. Tabii Zafer Partisi olarak biz e, belediye başkan adaylarımıza Ne kadar e, bilginiz, görgünüz varsa o kadar millete hizmet etmek için sokağa çıkın demeyeceğiz. İnsanları, yani adaylarımızı sadece kendi bilgi, yetenek ve politik öncelikleri çerçevesinde sahaya çıkartmayacağız. Aksine Zafer Partili belediye başkanlarının seçildikleri takdirde Türkiye'nin her yerinde neler yapacaklarını ellerine yazılı olarak vereceğiz ve bunları gerçekleştirme sözünü seçmene vermelerini isteyeceğiz. Zafer Partisi belediye başkan adayı seçildiği takdirde yapacağı ilk iş kendi ilçesinde, kendi ilinde sığınmacılara yapılan sosyal yardımları, maddi, manevi, mali, ayni yardımları tamamını durdurmak olacak. Bu kaynaklar Türk halkına ait kaynaklardır. Ancak Türk vatandaşları için kullanılacak kaynaklar. Yine Zafer Partisi e, belediye başkanı göreve başladığı andan itibaren kendi ilçesinde ruhsatsız şekilde çalışan bütün e, iş yerlerini yabancılara ait kapatacak, e, ruhsatlı çalışanları etkili bir denetim altına alacak. Yine Zafer Partisi Belediye Başkanı bir apartman dairesinde e, üç ailenin, dört ailenin, iki ailenin şey yapmasına, çalışmasına, e, yaşamasına izin vermeyecek. Yine yaşadığımız ilde, ilçede belediyeye ait parkların, belediyeye ait diğer sosyal tesislerin bir tanesini sığınmacılar için açacak. Bunun dışındakilerin tamamına girişlerini yasaklayacak. Yani bunu Türk halkı parasını verdi, burayı Türk halkı kullanacak. Biz hiçbir halkın Türkiye'ye gelip e, bize git öte deyip vergileriyle inşa ettiğimiz tesisleri e, çökmesine izin vermeyeceğiz. Bazıları buna diyorlar ki bu ayrımcılık mı? Evet, biz Türk milleti lehine ayrımcılık yapacağız. Çok net. Tamam. Türk olduğumuzu söylemekten utanmıyoruz. Biz Türk'üz. Türk olmayı en büyük şeref, en büyük şans sayıyoruz. Ve Türk milletinin hukukunu da Zafer Partisi olarak sonuna kadar savunacağız. Çocuğunuzu Amerika'ya ders, üniversite tahsiline yolluyorsunuz. Gidiyor Amerikalı öğrenci o eyalettense on bin dolar ödüyor. Diğer eyaletten gelen otuz bin dolar ödüyor. Buradan giden oraya elli bin dolar ödüyor. Demek ki herkes yapıyor ayrımcılık. Biz de Türk milletine Türkiye'de ayrımcılık tabii yapacağız. Hakkımızı yedirtmeyeceğiz. Türkiye'nin önündeki en büyük meselelerden bir tanesi her yerde uyuşturucu. Belediyelerimiz uyuşturucuyla istihbarat boyutunda aktif mücadelede sahada olacak ve E, belediye zabıtalarına bu görevi vereceğiz. İstihbarat toplama ve güvenlik görevlileriyle paylaşma zorunluluğu getireceğiz. Bu konuda belediye zabıtasına bilgi de vereceğiz, eğitim de vereceğiz. Yine e, değerli arkadaşlar, Zafer Partisi eğer bir belediyede seçilirse en büyük önceliklerinden bir tanesi uyuşturucuyla mücadele doğrultusunda ilçenin, ilin her yerini değişik spor tesisleriyle donatmak olacak. Her yere spor tesisi ve parklar yapacağız. Basketbol sahaları, futbol sahaları, voleybol sahaları, koşu alanları, bunların çevresine her alanı, boş alanı, kamuya ait, belediyeye ait alanı bunlarla dolduracağız. Ama sadece tesisleri yapmakla kalmayacağız. Belediyede varsa e, spor kulübü aktif hale getireceğiz. Yoksa Zafer Partisi belediyeleri spor kulüpleri kurarak bütün bu alanlarda gençlerin uyuşturucunun pençesinden sporun gücüne kayması için yoğun çalışmalara başlayacak ve böylece e, uyuşturucuyla sadece zabıtayla değil, gençliği koruma anlamında da bir mücadele başlatırken işsiz olan binlerce öğretmeni de spor öğretmenlerinden başlayarak belediyelerde istihdam edeceğiz ki çocuklarla iyi ilgilenebilsinler, bunların daha iyi e, sporcular olmasını sağlayabilsinler. Tabii ki ranta dayalı, rüşvete dayalı e, sistemi belediyelerden kaz- kazıyacağız. Nasıl rahmetli Gün Sazak'ın e, Gümrük ve Tekel Bakanı olduğu dönemde Türk gümrükleri kaçakçılar için cehenneme döndüyse e, Zafer Partililerin her birisi, her bir belediye başkanı kendi belediyesinde rahmetli Gün Sazak'ın rüşvetle, kaçakçılıkla mücadele ettiği gibi mücadele etmekle yükümlü olacak. Biz de Zafer Partisi olarak bunu denetleyeceğiz. Rüşveti, kanuna çiğnemeyi belediyelerden, Zafer Partili belediyelerden dışlayacağız. Asla müsaade etmeyeceğiz. Onun için bunları vatandaşa anlatmamız gerekiyor. Bunu anlatmak sizin göreviniz arkadaşlar. Sizler anlatacaksınız. Her biriniz Zafer Partisi'nin bir propagandistisiniz, bir propaganda savaşçısısınız ve her biriniz için nasıl hattı müdafaa yok, satı müdafaa varsa e, ve bu satı bütün vatansa siz de propaganda için her alanı, her günü, her saati e, kullanacaksınız, değerlendireceksiniz.
Bu şu partiden, bu partiden demeyin. Bu, bu seçimlerde insanlar başka saiklerle oy veriyorlar. Kendi partileri dışında partilere de oy veriyorlar ve Zafer Partisi geçen seçimde birçok seçmenin ikinci partisi olmak durumundaydı. Şimdi yerel seçimde Zafer Partisi'ni herkesin birinci partisi yapmak bizim görevimiz. Neler? Sahada olan, mücadele eden, adeta devleti yönetiyormuş gibi mücadele eden parti Zafer Partisi. Bakın daha yeni Çanakkale'deydik. Türkiye'nin değişik yerlerinden binlerce insan gelmişti. Bizim parti organizasyonu dışında kendi imkanlarıyla ben de orada olmalıyım diye kalkıp gelen birçok aileleri gördük, birçok genci gördük. Orada gelecek sene inşallah daha da e, kalabalık olacak. Şimdi e, bu hafta sonu Adana, Mersin ve Hatay'a e, bir seyahat düzenliyoruz genel merkez kadrolarıyla. Arkasından yirmi altı Ağustos'ta sabah ilk Türk topunun atıldığı saatten itibaren otuz Ağustos saat yirmi dörde kadar Türkiye'nin her yerinde Zafer Gençliği Atatürk heykellerinin önünde ellerinde Türk bayrağıyla saygı nöbetine başlayacaklar. Ve bunu gerçekleştirirken diğer yandan da yirmi sekiz Ağustos'ta e, yani yirmi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmide ilk kez İnebolu'dan Ankara'ya İstiklal yolundan silah ve cephane sevkiyatı başlamıştı. Biz de bunun yüz üçüncü yıl dönümünde e, İnebolu'dan Ankara'ya üç yüz kilometrelik bir yürüyüşü başlatacağız ve İnebolu'dan başlayacak, Ankara'da Anıtkabir'de bitecek. on beş on altı gün sürecek bir yürüyüş olacak bu. Bu yürüyüş esnasında akşamları konferanslar olacak, akşamları e, konserler olacak. Kaldığımız yerlerde sosyal medya üzerinden vereceğiz. Ve birileri Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlamayı reddediyor. Biz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını ısrarla, inatla kutlayacağız ve kutladığımızı da bu yürüyüş esnasında bütün Türkiye'ye, bütün Türk halkına duyuracağız. Bu Cumhuriyet Türk Cumhuriyeti'dir ve Türk milleti Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılında Cumhuriyetine sahip çıkacaktır. Biz de milleti bu konuda harekete geçireceğiz ve Sonra e, yürüyüş sonrasında sahada bir yandan diğer kutlama çalışmaları devam ederken sahada aday arkadaşlarımızla birlikte çalışmalarımızı yoğun bir şekilde sürdüreceğiz. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar, son günlerde iktidar yalakası, yalaması çevreler tarafından bana ve Zafer Partisi'ne yönelik sosyal medya üzerinden birçok saldırı yapılıyor. Eğer diyorum ben de bir bozkurtun arkasından yüz it havlamıyorsa o bozkurt bozkurt değildir. Hiç hiç önemi yok. Bizim bunlarla mücadelemiz devam edecek. Atatürk'e saygısızlığa izin vermeyeceğiz, cevap vereceğiz. Türk İstiklal Savaşı'na saygısızlığa izin vermeyeceğiz, cevap vereceğiz. Hatay'ın Arap yurdu olduğunu söyleyen şöyle mecnunlara, delilere gereken dersi vereceğiz. Yarın sabah dokuz buçukta Çağlayan Adliyesi önünde bir basın açıklaması yaparak e, bu zatla ilgili, zat dediğime bakmayın, e, kişiyle ilgili bir suç duyurusunda bulunacağım ve e, bunu da peşinde bırakmayacağız. Peşinde bırakmayacağız. Suç duyurusunu yaptık, bıraktık. Hayır. Bu görevden alınana kadar ve buna sahip çıkan görevden alınana kadar da Zafer Partisi olarak bu işin peşinde olacağız. Sokaktaysa sokakta, televizyondaysa televizyonda bu konuyu gündemde tutacağız. Öyle e, her önüne gelen uğruna kan dökülmüş Türk topraklarını şuna buna peşkeş çekemez. Buna da müsaade. Arkadaşlar sizden isteğim şu, evet yorulacaksınız. Ee, bazen e, içinize şüphe tohumları düşecek. Bazen acaba olacak mı, başaracak mıyız diye kendi kendinize gece yattığınız zaman şüphe duyacaksınız. Ama e, eğer Atatürk'e, Atatürk'ün silah arkadaşlarına, İstiklal Harbi'ne saygınız ve sevginiz varsa umutsuzluğa düşmeye hakkınız yok. Onlar bizden çok daha büyük ve çok daha kutlu bir mücadeleyi çok daha zor şartlar altında verdiler. Bize bu cumhuriyeti emanet ettiler. Şimdi bizim görevimiz onların bize emanet ettiği bu cumhuriyeti çocuklarımıza ve torunlarımıza vermek.
Babalarımızdan ve dedelerimizden aldığımız gibi. Evet, karşı karşıya olduğumuz görev zor bir görev ama asla Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarının ve o nesilde yaşayan Türk milletinin karşı karşıya olduğu kadar büyük bir zorlukla karşı karşıya değiliz. Öte yandan şunu da unutmayalım ki e, içinden geçtiğimiz süreç, içinde yaşadığımız dünya yirminci yüzyılın başındaki, on dokuzuncu yüzyılın başındaki, on sekizinci yüzyılın başındaki dedelerimizin yaşadığı dünyadan çok daha bizim lehimize olan bir dünya. Onların karşı karşıya olduğu zorluklarla karşı karşıya değiliz. Karşı karşıya olduğumuz zorluklar aşılmayacak zorluklar değil. Yeter ki biz pes etmeyelim, mücadele edelim. Ülkemizi elimizden almak istiyorlar mı? Evet, ülkemizi kavimler göçüyle elimizden almak istiyorlar. Devletimizi elimizden almak istiyorlar mı? Evet, devletimizi elimizden aldılar bile, tarikatlara ve cemaatlere pay ettiler. Devletimizi geri alacağız. Türk devleti tekrar geri dönecek. Türk vatanının böyle göçlerle elimizden alınmasına, örtülü işgallerle izin vermeyeceğiz. Hepsini vatanlarına geri yollayacağız. Sizler de bu mücadelenin öncü güçlerisiniz. Bakın, iki sene önce bu partiyi kurduğumuz zaman kimse inanmıyordu başarılı olacağımıza. Evet, iki sene içerisinde Türk siyasetini yeniden şekillendirdik. İki sene içinde bütün imkansızlıklara rağmen önemli bir mücadele vererek bütün siyasi partileri iktidarıyla, muhalefetiyle kabul etmedikleri bir meseleyi sorun olarak kabul etme noktasına getirdik. Hepsi şimdi biz de sığınmacıları vatanlarına yollayacağız diyorlar. Ama biz Zafer Partisi olarak biz de demiyoruz. Biz yollayacağız diyoruz. Evet. Halk da zaten onlara inanmıyor. Bu konuda bize inanıyor ve bizi destekliyor. Sokakta büyük bir gençlik var. Cıvıl cıvıl. Yeniden özgüvenlerini Zafer Partisi sayesinde kazanıyorlar. Yurt dışına gidenler geri dönebileceklerini düşünüyorlar. Yurt dışına gitme düşüncesinde olanlar bu düşüncelerini gözden geçirerek iptal ediyorlar ve gençlik Türk milletine ve kendisine olan güvenini tekrar kazanmaya başlıyor. Bunun için çıldırıyorlar. Bundan dolayı bize karşı öfke ve nefret kusuyorlar. Hiç önemli değil. Onları nefretlerinde, öfkelerinde boğacağız. Türkiye'yi göçmenistan yaptırmayacağız. Türkiye Türkiye olarak kalacak.
İlçe başkanımız, il başkanımız, diğer ilçe başkanlarımız, teşkilat başkanları, diğer il başkan yardımcısı arkadaşlarımız Zafer Partisi'nin seçimler sonrasında İstanbul'da yeniden büyük bir atılım süreci içerisine girmesi için çalışıyorlar. Sizler de bu mücadelede geride kalmadan onlarla birlikte sahada olacaksınız, mücadele edeceksiniz arkadaşlar. Mahalle temsilcilerimiz sistemini bir an önce kurmalıyız, bitirmeliyiz. Her mahallede bir temsilcimiz olmalı. Her mahallede ağımız olmalı. Artık büyük caddelerde cadde temsilcilerimizi atamış olmalıyız ki sahaya iyi hakim olalım ve büyük bir yeni üye kampanyası başlatalım. Arkadaşlar üye sayımız her geçen gün artıyor.
Artıyor.
Sadece online üzerinden bile artıyor. Ama ben sizden online dışında sahadan üye istiyorum. Tamam. Kaç üyeniz var? Bu altı yüz, altı yüz üyemiz.
altı yüz tane üyemiz var burada.
A, şey bittiği zaman, e, Eylül ayı bittiği zaman her üyemiz bir üye getirecek. Burada bin iki yüz üyeye çıkacak. Tamam mı?
Ben size iki bin üye sözü veriyorum başkanım. Eylül ayının sonunda.
İnşallah. Eylül ayının sonunda. Peki değerli arkadaşlar, hepinize sevgiler sunuyorum. Birlikte mücadeleye devam ediyoruz. Allah yardımcımız olsun.